Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Birlikte güzel bir kamp sorusu çözelim. Hadi gelin başlayalım. Halsizlik, iştahsızlık, kilo kaybı, bulantı ve amenore yakınmalarıyla başvuran kırk yaşında bir kadın hastanın yapılan fizik muayenesinde kan basıncı doksana elli geliyor. Yani bu hasta nasıl? Bu hasta hipotansif. Devam. Vitiligo, aksiller ve pubik kıllanmada azalma saptanmıştır. Laboratuvar incelemelerinde normokrom, normositer anemi, serum sodyum düzeyi yüz otuz dört, serum potasyum düzeyi beş nokta dokuz, B U N düzeyi kırk miligram desilitre ve serum kreatin düzeyi bir nokta altı izleniyor. Bakılan kalsiyum düzeyi ise on nokta dokuz olarak bulunmuştur. Bu hastada ilk olarak yapılması gereken tetkik aşağıdakilerden hangisidir? Bakın çok güzel bir soru. Soruda bize tarif edilmek istenen adrenal yetmezliktir. Bunu ben nereden anlıyorum? Şuradan anlıyorum. Bak, adrenal yetmezlikte adrenal korteksin her üç tabakasında da hormon üretilmez. Adrenal korteksin üç tabakası nedir? Zona glomerulosa, zona fasciculata ve zona reticularis. Zona glomerulosa'dan aldosteron sentez edilmez ve aldosteron normalde ne yapar? Aldosteron sodyum su tutar, potasyum ve hidrojen atar. İşte adrenal yetmezlikte aldosteron salgısı olmadığı için sodyum ve su tutulamaz. Sodyum tutulamadığı için hiponatremi olur. Bak benim vakamda da serum sodyum düzeyi kaç gelmiş? yüz otuz dört gelmiş. Normali kaç? yüz otuz beş, yüz kırk beş. O yüzden yüz otuz dört, yani bu hastada bir hiponatremi var. Aldosteron azalınca sodyum tutulamaz, beraberinde su da tutulamaz. Atılır, hipovolemi ve bu zeminde hipotansiyon gelişir. Bak benim hastamda hipotansif. Devam edelim. Adrenal yetmezlikte aldosteron olmayacağı için potasyum atılamaz. O yüzden hiperkalemi olur. Bak serum potasyum düzeyi de beş nokta dokuz gelmiş. Normal serum potasyum düzeyi kaçtır? üç buçuk ila beş arasındadır. Bak hastamda kaç gelmiş? beş nokta dokuz gelmiş. Yani hastam hiperkalemik ve adrenal yetmezlikte hidrojen de atılamaz. O yüzden eğer ben bu hastada kan gazı bakıyor olsaydım o zaman bu hastada metabolik asidozu da görürdüm. Geldim diğer tabakaya. Adrenal yetmezlikte zona fasciculata'dan da kortizol salgılanamaz ve hipokortizolemi olur. Buna bağlı olarak kişide halsizlik, iştahsızlık, bulantı, kusma ve kilo kaybı olur. İşte bunlar da hipokortizoleminin bulgularıdır. Aynı zamanda kortizol, adrenalin ve noradrenalinin vasküler yataktaki etkilerine de aracılık ettiği için hipokortizolemi aynı zamanda kan basıncı düşüklüğüne de katkıda bulunur. Yani adrenal yetmezlikli bir hastada hem hipokortizolemi olduğu için hem de su tutulamadığı için tansiyon düşüktür. Geldim son tabakaya ve adrenal yetmezlik zona reticularis'te etkileneceği için androjenler salgılanamaz. Androjenler salgılanamadığı için de kişide vitiligo ve aksiller pubik kıllanmada azalma görülür. İşte bu hasta hem fizik muayene bulgusuyla hem geliş semptomlarıyla hem de laboratuvarıyla tepeden tırnağa adrenal yetmezlik hastasıdır. beş yıldız. İşte böyle bir hastada bu adrenal yetmezlik primer mi sekonder mi? Bunu ayırt edebilmek için istenmesi gereken hormonlar adrenokortikotropik hormon yani A S T H ve kortizoldur.
Eğer ki baktığım A S T H yüksek, kortizol düşük gelirse o zaman bu primer adrenal yetmezliktir ve bunun en sık sebebi de otoimmün adrenalittir. Eğer ki A S T H ile kortizol birlikte düşükse o zaman buna da sekonder adrenal yetmezlik diyorum. Sekonder adrenal yetmezliğin en sık sebebi ise glikokortikoidin aniden kesilmesidir. beş yıldız. Primer adrenal yetmezliğin en sık sebebi otoimmün adrenalittir ve primer adrenal yetmezlikte A S T H yüksekken kortizol düşüktür. Ama eğer kortizolle birlikte A S T H da düşükse buna sekonder adrenal yetmezlik derim ve sekonder adrenal yetmezliğin en sık nedeni de glikokortikoidin aniden kesilmesidir. beş yıldız. O zaman gel bir de tedavisini konuşalım. Ne oluyordu? Zona glomerulosa'dan aldosteron sentezi olmuyordu. Yani mineralokortikoid aktivite azalmıştır adrenal yetmezlikte. İşte bu mineralokortikoid aktivite yerine koyabilmek için fludrokortizon veriyorum. Zona fascikulata'dan da kortizol sentezlenemiyordu. Hipokortizolemiyi düzeltmek için de glikokortikoid etkinliği olan hidrokortizonu veriyorum. beş yıldız. İşte adrenal yetmezliğin tedavisi de budur. Mineralokortikoid etkinlik için yani aldosteron benzeri etki için fludrokortizon veririm. Hipokortizolemi için yani glikokortikoid aktivite için de hidrokortizonu veriyorum ve mineralokortikoid etkinlik için verdiğim fludrokortizon dozunu serum potasyum düzeyine göre ayarlıyorum. Glikokortikoid aktivite için verdiğim fludrokortizon dozunu ise hastanın kliniğine göre ayarlıyorum. beş yıldız, bunlar da soruldu. Adrenal yetmezlikteki fludrokortizon dozu neye göre ayarlanır? Cevap serum potasyum düzeyine göre. Adrenal yetmezlikte verilen hidrokortizonun dozu neye göre ayarlanır? Cevap hastanın kliniğine göre beş yıldız. Evet, adrenal yetmezliği öğrendik. Adrenal yetmezlikteki hormonların eksikliğine bağlı gelişecek laboratuvar ve fizik muayene bulgularını öğrendik ve tedavisini öğrendik ve artık primer adrenal yetmezliği sekonder adrenal yetmezlikten de rahatlıkla ayırabiliriz. İşte bu soru bize adrenal yetmezlikle ilgili gelebilecek bütün soruları çözdürür ayırıcı tanısıyla birlikte. Evet, bu bizim kampta çözeceğimiz örnek bir soruydu. Soru kampımıza katıldığınız zaman dört yüzden fazla soru çözümünü bu şekilde öğrenmiş olacaksınız ve kampımız tam bir genel dahiliye tekrarı niteliğinde olacak. Hepinizi kampımıza davet ediyorum ve bir sonraki soru çözüm videosunda görüşmek üzere. Esenlikler diliyorum.